Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman'ın efsane bir bölümünü daha geride bıraktık. Bir önceki videolarımızda Ertuğrul Gazi'nin altbaşı olma görevini Savcı Bey'e vereceğini, Geyhatu'nun oğlu Mönke ve nökerlerini Muzafferettin Yavlak Arslan'ın öldürdüğünü, Cerkutay'ın Yavlak Arslan'ın adamı olduğunu ve daha fazlasını sizlere tek tek söylemiştik. Analizlerimiz nokta atışıyla tutmaya devam ediyor. Sizler de bize destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ertuğrul Gazi Geyhatu'ya elçi olarak gitme görevini Osman Bey talip olmasına rağmen neden Savcı Bey'e verdi? Ertuğrul Gazi'nin büyük planı ne? Malhun Hatun diziye ne zaman dahil olacak? Fragmanda Osman Bey ve Savcı Bey'in arasından geçen oku kim attı? Selcan Hatun Kayı Obası'na ne zaman gelecek? Geyhatu fragmanda kimleri yakıyor? Bütün bu sorularımızın ve daha fazlasının cevabı bu videomuzda. Detayları kaçırmamak için videoyu ilerletmeden dikkatlice izlemeye çalışınız. Vakit kaybetmeden bomba analizimize başlayalım. Ertuğrul Gazi Geyhatu'ya elçi olarak gitme görevini Osman Bey talip olmasına rağmen neden Savcı Bey'e verdi? Ertuğrul Gazi'nin ne kadar akıllı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ertuğrul Gazi burada da aklını kullanacaktır. Geyhatu'nun Kayı Obası'nı basmasının sebebini Osman Bey olduğunu bilen Ertuğrul Gazi bu yüzden elçi olarak gitme görevini Savcı Bey'e verdi. Her ne kadar Osman Bey bu görevi istese de Ertuğrul Gazi Osman Bey'i tehlikeye atmamak için bu görevi Savcı Bey'e verdi. Ertuğrul Gazi'nin büyük planı ne? Kuruluş Osman'ın otuzuncu bölümü nefes kesen sahneleriyle izleyici karşısına çıktı. Hem nefes kesen sahneleriyle hem de plan içinde plan olan sahneleri izledik. Osman Bey ve Savcı Bey'in kavga etmesini birçok kişi oyun olarak düşünmüştür. Şimdi sizlere hepsini teker teker açıklayacağım. Pusat'tan başka aklımızda da işi göreceğiz diyen Ertuğrul Gazi'nin bütün bunları planladığını düşünüyorum. Tam da bu yüzden alpbaşı olma görevini Osman Bey'den alıp Savcı Bey'e verdi. Bunun nedeni de Osman Bey'i beylik yolunda büyük bir sınava soktu. Fark ederseniz toy sahnesinde Ertuğrul Gazi alpbaşı olma görevini Savcı Bey'e verdikten sonra Savcı Bey'i yanına çağırdı. Orada Ertuğrul Gazi'nin Savcı Bey'le büyük bir plan yaptığını düşünüyorum. Osman Bey'den Alplerle ilgili bilgi isteyen Savcı Bey nasıl olur da Osman Bey'le otağda kavga etmeden önce bunları neden bana söylersin der. Savcı Bey'in böyle demesinin sebebini Ertuğrul Gazi ile yaptığı planın içinde bunun da olduğunu düşünüyorum.
Şimdi gelelim Osman Bey ile Savcı Bey'in kavga etmesine. Araştırmalarımız ve tahminlerimize göre orada Savcı Bey sözleriyle bilerek kavga olmasına sebep oldu. Osman Bey'e çok iyi davranan Savcı Bey'in Ertuğrul Gazi ile konuştuktan sonra Osman Bey'e kötü davranmasının sebebi tamamen Ertuğrul Gazi'nin planının içinde olduğunu düşünüyorum. Fark ederseniz Osman Bey ile Savcı Bey kavga ederken Ertuğrul Gazi obada yoktu. Ertuğrul Gazi'nin orada obada olmamasının sebebinin de bilerek olduğunu düşünüyorum. Aksakalların liderinin Ertuğrul Gazi'ye gayri imtihanı başlatasın demesinden de Ertuğrul Gazi'nin Osman Bey'i imtihana çektiğini anlayabiliriz. Siz de bu konu hakkındaki fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtiniz. Malhun Hatun diziye ne zaman dahil olacak? Son bölümde Lena Hatun'un çocuğu olacağını duyan Bala Hatun'un nasıl üzüldüğünü gördük. Osman Bey'in tarihte ikinci eşi olan Malhun Hatun'un diziye katılacağını sizlere çok önceden söylemiştik. Dizimizin yapımcısı Mehmet Bozdağ'ın yavaş yavaş Malhun Hatun'un geleceğinin sinyallerini vermeye başladı. Bala Hatun bu yüzden Osman Bey'in Malhun Hatun'la evlenmesine mani olmayacaktır diye düşünüyorum. Malhun Hatun karakteri araştırmalarımıza göre ikinci sezonun ortalarında diziye bomba gibi giriş yapacaktır. Fragmanda Osman Bey ve Savcı Bey'in arasından geçen oku kim attı? otuz birinci bölüm fragmanında Osman Bey ve Savcı Bey'in arasından ok geçtiğini gördük. Geyhatu'ya elçi olarak giden Savcı Bey orada büyük ihtimalle yolda olacaktır. Lakin fragmanda da gördüğümüz gibi Osman Bey Savcı Bey'i durdurup istesen de istemesen de seninle geleceğim diyor. Lakin fragmanda Savcı Bey alplerle giderken Osman Bey'in olmadığını görüyoruz. Osman Bey'i gitmekten vazgeçirecek kişi tahminlerimize göre ikinci sezonun ilk bölümlerinde olmayan Bamsı Bey'dir diye düşünüyoruz. Osman Bey ve Savcı Bey'i ayırmak için bu yüzden aralarından ok atıyor. Siz de fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtiniz. Selcan Hatun Kayı Obası'na ne zaman gelecek? Bamsı Bey gibi ikinci sezonun ilk bölümlerinde olmayan Selcan Hatun bir iki bölüm içerisinde tekrardan diziye dahil olacaktır. Geyhatu fragmanda kimleri yakıyor? Geyhatu'nun otuz birinci bölüm fragmanında birilerini yaktığını gördük. Bu kişiler fark ederseniz Moğol askerleri. Büyük ihtimalle bu askerler Möngke'nin askerleridir. Geyhatu'nun Moğol askerlerini yakmasının sebebi de Möngke'yi koruyamadıkları içindir diye düşünüyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenip düşüncelerinizi de mutlaka yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.